Geçim konusu giderek daha fazla gündemimize oturuyor. Aslında sadece geçim bağlamında değil, gelecek kaygısıyla da birlikte bu iki konu giderek daha fazla insanın daha çok gündeminde oluyor. Biz de çevik yaşam bağlamında yaşamımızda ne varsa onu ele aldığımız için karşımıza daha çok çıkan bu konu üzerine daha çok kafa yormaya başladık. Ve bununla bağlantılı olarak bir yandan da çekim merkezleri ve mesafeler üzerine de yakınlarda gelişmeye başlayan bir yaklaşımımız var. Eğer Instagram ve YouTube üzerinden abonelikler, üyeliklerle sağladığımız muhabbetli kapanış ortamlarına erişiminiz olduysa yavaş yavaş bu konuları orada da gündeme getirmeye başladığımızı görmüşsünüzdür. Şimdi bu geçim olayını, gelecek kaygısı olayını, insanların yaşamlarında çok yer kaplamaya başlamış olan bu konuyu tartışmaya başlayacağız ve Ayçegül'le birlikteyiz bu konuyla ilgili olarak.
Evet, örneklerle derinleştirmek için, ele almak için ben de buradayım.
Sen de gözlüyor musun böyle bu konunun giderek daha fazla gündem olduğunu, çevrende falan nasıl?
Ben şöyle, Çevik Yaşam Genç'te biraz böyle gelecekle alakalı bu kaygılar nasıl olur, ne yapmalıyım? Hani bir yandan öğrencilik ve geleceğe hazırlık, kariyer adımlarına hazırlık ve belki bu adımların içinde olmakla beraber gözlemliyorum diyebilirim. Biraz daha arka planda kaygı, ne yapmalıyım, ne, ne etmeliyim gibi daha oraya gelmiş, hani yaşamda direkt onun E, o derdin kapıya vurmakta olduğu noktada değil belki ama biraz daha yani var böyle bir sıkıntı ileride ne yapacağız tarafından oluyor.
Mesela şeyde bir, bir ölçüt de bence komedi programlarında ele alınan konular, <laughs> yani skeçler ne üzerine dönüyor diye baktığımızda bu konunun çokça gündeme gelmeye başlamış olduğunu görüyoruz.
<laughs>
Onlar da aslında toplumda neler konuşuluyor, neler sorun oluyor falan onun göstergesi olarak önemli bir noktadalar. Şimdi bununla ilgili olarak bir dört videoluk bir seri çekeceğiz. Yani bir merkezinde olmak konusu öncelikle önemli. Yani geçimle ilgili temel sorun aslında bu konuyla ilgili insanların kendi yaşamlarının merkezinde olmamaları birinci derecede. Aslında genel olarak yaşamımızda hangi sorun varsa en temel nokta burada oluyor sanki. Hani kısa çevik yaşam rehberindeki e, direksiyonda olma kavramı, direksiyona geçme kavramı.
Yaşamın direksiyonda kim var?
Evet, yani ben geçim sıkıntısı çekiyorsam bu kimin sorunu? Ne dersin?
Ben çekiyorsam benim sorunum ve çözmekle alakalı adımlar da benden diye bakıyoruz değil mi?
E peki şey olmamalı mı? Yani devlet imkanlar sağlamalı, işverenler daha iyi imkanlar sağlamalı, işte eğitim sistemi bana daha iyi meslekler öğretmeli falan. Bunlar da değil mi sorumluluk yani? Benim ne alakam var konuyla?
Şimdi bunlar da Bunlar da benden gibi geliyor bir yandan. Çünkü mesela öyle bir fırsatın varsa onu kullanmak, kendime uygun halini bulmak, aramak, denemek şeklinde bunlar da bence ben merkeze kendimi alıp ona göre eylem yaptığımda ulaştığım, ulaşamadığım çeşitli kaynaklar.
Geçimle ilgili en temel konu burada sanki. Yani her konuda olduğu gibi temelde aslında öncelikle merkezde kendimizi görmek konusu. Bu çekim merkezleri yaklaşımımızın da ana konusu. Yani dünyaya baktığımız zaman böyle galaksilere, kainata doğru, makro aleme doğru baktığımız zaman mesela bir galaksinin merkezinde bir kara delik var ve etrafında galaksi dönüyor. Bir çekim merkezi var orada. Galaksinin içerisindeki yıldız takımlarına baktığımız zaman her bir yıldız kendisi merkezde, etrafında gezegenler vesaire var. Bazen yıldızlar birbirinin etrafında dönüyor. Gezegene baktığımız zaman etrafında uydular var. Yani böyle bir çekim merkezi ve etrafındaki başka çekim merkeziyle ilişkiler üzerinden dönüyor.
Merkezde ben varım demek çevremde başka yörüngeler, galaksiler, yıldızlar yok demek değil zaten. Mesela devlet destekleri ya da başka şeyler yok demek değil ama merkezde ben varım, ben bunları nasıl kullanıyorum, ben neye erişebiliyorum gibi bakmak belki de.
Dolayısıyla geçim konusunda ana konu sanki eğer geçinemeyen bensem o zaman bu benim sorunum ama bunun için ne olması lazım? Bir ben var olmalı. Şimdi bir sürü insanın yaşamına baktığımız zaman
Ne demek bu merkezde benim olmam, benim var olmam, benim geçim problemim olması ne demek?
aslında merkezde olmanın ötesinde bir kere ben diye bir şey var mı? Yani benin bir merkezi var mı? Yani bunu şöyle düşünelim. Mesela makinede dişli olmak falan diye söylenen bir konu var ya. Hani işte şey yapıyoruz, eziliyoruz, şu oluyor, bu oluyor, çarkın dişlisi yapıyorlar bizi falan. Ya o makinedeki bir çark bile, bir dişli bile, küçücük bir tanesi bile, yani saatin içindeki minicik bir çark bile bir merkeze sahip. Ben varım, benim merkezim burası diyor ve onunla iş yapacaksan, onunla etkileşeceksen onun kuralına göre yapman gerekiyor. Yani o minicik bir çark bile, kocaman bir çark minicik bir çarkı çeviriyor diye düşünelim. O minicik çark diyor ki ben varım, ben buradayım, benim merkezim burası. Ve kendisinde merkezlenmiş durumda. Aslında makinede merkezi olmayan ne var diye baktığımız zaman sarf malzemesini görüyoruz. Sarf malzemesi giriyor çıkıyor, bir merkez yok, kullanılıyor. Yani kendisi bir yandan bir iş yapmak şeklinde çalışan her parça etkileşim içerisinde. Ama sarf malzemesi kullanılıyor, onun üzerinden bir iş yapılıyor. Bence burası çok kritik bir nokta. Yani eğer ben çekim merkezi olarak varım diyorsam buradaki geçim sorunu beni etkiliyor ve bunda da aktör, birinci derecede aktör olarak ben amil durumundayım, bir şeyler yapabilirim burada diye bakmak gerekiyor. Ama ben bir sarf malzemesiysem, kendimi öyle görüyorsam zaten kullanılan, harcanılan, atılan bir şeyim. O zaman başıma gelen şeyler benim elimde hiçbir şey olmayan başıma gelen şeyler. Bir şey yapabilir durumda değilim zaten.
Peki ben mesela bu konuda merkezde miyim, değil miyim nasıl anlarım?
Ya öncelikle Bir kere burada bir karar var. Ben bu işte merkezdeyim, ben bununla ilgili bir şeyler yapmalıyım düşüncesi var. Eğer şunu görüyorsam herhangi bir sorunumla ilgili, burada özel konumuz olduğu için geçim konusuyla ilgili düşünelim. Ben bir geçim problemi yaşıyorsam ve bu problemi yaşamayı benim sahip olduğum, ben varım ve bu benim sahip olduğum bir problem. Ben bu problemlerle ilgili bir şeyler yapıp bunu çözmek durumundayım diye bakmak yerine geçim problemim var işte şöyle böyle şunu bunu yapmalı, bu bunu yapmalı, şu olmalı, bu olmalı falan diye konuşuyorsam aslında bu sarf malzemesinin şikayeti. Diyorum ki benim köküm yok, merkez yok burada.
Yani merkeze kendimi koyup bunun üzerinden değil de merkezi başka yerlere atayarak kendim böyle biraz kapılma şeklinde mi?
Ya akış, akıntı karışımı bir şey. Yani akışta olmak diyorlar ya.
Hı hı.
Aslında akışta olmak zannettiğimiz çoğu durum akıntıda olmak. Yani benim bir merkezim yok, bir tabanım yok, bir kökenim yok.
Biraz merkezim yoksa savruluyorum oluyor mu?
Evet, her dalga beni savuruyor.
Hı hı.
Mesela diyelim ki ya alışkanlıklarım var. Diyelim ki ben ciddi bir geçim sıkıntısındayım ama sigara içmekten de kendimi alamıyorum. Sigaraya da sağlam bir para ödüyorum diyelim ki günlük olarak. Ama ne yapayım şöyle böyle falan diye konuşuyorsam burada, bu şey işte ta- tamamen pasif durumdayım. Yani ben sigaraya birileri tarafından yönlendirmelerle şununla bununla bağımlı hale getirilmişim. Onunla ilgili elimde olmadan böyle bir şeyin içerisindeyim. Ne yapabilirim ki falan gibi. Yani kişinin kendi doğrudan eylemiyle oluşan bir konuda bile kendisini etken olarak görmemesi, bırak merkez, etken olarak görmemesiyle ilgili bir durum var.
Yaşamın direksiyonunda kim var? Ben, mer-, yaşamın merkezinde ben varım gibi değil de satranç tahtasındaki piyonum üzerimde oynanıyor gibi bir nokta oluyor.
Piyon bile, piyonun kendi merkezi vardır. Piyon durduğu yerde durur ve yanından geçen bir şeyi mesela çat diye çapraz geçerek alır. Yani piyonun bir hareketi var, bir aksiyonu var, bir rolü var, bir yeri var. Buradaki davranış öyle bir davranış ki yaşamda hiçbir aksiyonum, yerim yok. Tamamen yönlendirilen bir şeyim gibi bir durum var burada aslında.
Tamam. Peki diyelim böyle yaklaştığımı fark ettim şu anda ya da fark etmiştim. Bunun üzerine ne yapacağım?
Temel olarak ben varım, bu problemi ben çekiyorum, ben bununla ilgili bir şeyler yapabilirim diye bakmaya başlamak burada kritik. Yani hiçbir şey yapmaya bile gerek yok ve zaten de varız. Yani herkes var dünyada, kimse öyle gerçekten tamamen serbest bir şekilde akıntıda falan değil. Herkesin bir merkezi var ve orada o merkezde davranıyor. Henüz, henüz matris tam anlamıyla yok. Yani kimsenin kalbini attıramaz başka birisi, kimsenin ciğerini çalıştıramaz. Dolayısıyla ben yaşıyorsam henüz, ben yaşıyorsam eğer kalbimi attırıyorum, organlarımı çalıştırıyorum, sabah uyanıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Henüz.
Ya aslında zaten bir merkeze sahibim.
Ben zaten bendeyim.
Evet, bir merkeze sahibim Ve bir merkezde bir ağırlığım var ama bu yokmuş gibi davrandığım için. Yani burada çok önemli bir şey var. Kazanılacak bir yetkinlikten bahsetmiyoruz. Zor bela elde edilecek, mücadelelerle elde edilecek bir şeyden bahsetmiyoruz. Ben zaten varım, zaten yaşamım bir kainat ve o kainatın merkezi benim. Bu herkes için geçerli olan bir şey. Hatta bir kedi için de geçerli, bir sivrisinek için de geçerli. Yani o var ve yaşamın merkezinde kendisi var.
Hem ben bendeyim, merkezde ben varım demek, hem sorun benim sorunum, bana ait demek, aynı zamanda çözüm de bana ait ve ben bunun çözümlerini de geliştirebilirim yaklaşımı da sağlamak sanki.
Tam olarak değil. Buradaki kritik nokta işte çekim merkezi değil, çekim merkezleri. Ben varım, yaşamım kainat olarak ayrı bir kainat. Mesela biz burada ikimiz beraberiz ve şu anda bizi izleyen insanlar var. Mesela T anında izleyen işte belli sayıda kişi var diyelim ki. Ben bir kainat merkeziyim, sen bir kainat merkezisin. Şu anda izliyor olan insanların her biri bir kainat merkezi. Biz bu dijital ortamda izleniyor olduğumuz anı düşünecek olursan, o dijital ortamda bir araya geldik. Orası tek bir ortam, tek bir varlık, tek bir zaman ve zemin gibi. Ama aslında ona dahil olan herkes için orası ayrı bir kainat ve merkezinde kendisi var. Yani biz burada bunu böyle konuşuyoruz ama bizi herhangi bir anda dinleyen insan için biz onun kainatındaki merkezine belirli etkisi olan dış çekim merkezleriyiz. Asıl çekim merkezi, kendi kainatındaki çekim merkezi kendisi. Dolayısıyla burada şunu görmem önemli. Ben bir çekim merkeziyim, ben kendi kainatımdaki ana çekim merkeziyim. Merkezde ben varım ama yaşamımdaki her başka insan, tüzel kişilik, olay, hedef, duygu, istek, nesne, bunların her biri de birer çekim merkezi. Dolayısıyla geçimle ilgili olarak düşünecek olursak, ana çekim merkezi olarak kendimi koyduğumda ve geçimime etki eden başka çekim merkezlerinde görmeye başlayıp onları, onlarla etkileşimime baktığımda o zaman geçimle ilgili bir şeyler yapabilir hale geliyorum. Yani ortamımdan bağımsız olarak ben sadece çekim merkeziyim.
Yani merkezde ben varım demek sadece tüm kainatta sadece ben varım demek değil.
Evet.
Çeşitli çekim, ben çekim merkeziyim ve merkezdeyim. Başka çekim merkezleri de var. Ben bu olduğum merkez üzerinden bunlarla ettan etkileniyorum, bunları etkiliyorum ve bunlarla etkileşiyorum diyelim.
Bunu böyle yaptığım zaman, kendimi çekim merkezi olarak merkeze koyduğum zaman, şu anda geçim konusuyla ilgili bakıyoruz ya, geçim konusuyla ilgili görmeye başlayacağım.
Şimdi eğer kendimi merkeze koymazsam, kendi merkezim yoksa o zaman dışarıdaki faktörleri görsem bile bir işe yaramıyor.
Eğer merkezlemezsem sanki gördüklerim beni böyle çekip çekiştirme şeklinde de olabiliyor.
Ya, ya akıntıda gördüğüm bir şeyler gelip geçiyor, gelip geçiyor.
Evet.
Onları görmemin bir kaydı anlamı olmuyor. Mesela şikayetlerimizi düşünelim. Yaptığımız her şikayet aslında kendimize bir söylem. Diyoruz ki mesela ya bunun fiyatı da böyleyken şöyle olmuş, ne kadar arttı falan diye şikayet ettiğimde aslında şunu söylüyorum. Bak sen bir çekim merkezisin, etrafında bunun buradaki fiyat artışı da böyle bir etki. Bu seni nasıl etkiliyor? Bir bak bakalım, buna göre yaşamını nasıl konumlaman lazım? Bunu söylüyor aslında bu şikayet.
Evet, ben, ben eskiden şikayetçilikten hiç hoşlanmazdım. Sonra hani hem kendi yapmak, kendim yapmaktan hoşlanmazdım, hem insanların bir şeylerden şikayetçi olmasından hoşlanmazdım. Sonra şikayetçiliği şey olarak kullanmaya başladığımı fark ettim. Yani benim yaşamımda şu an sorun olan, çekim merkezi olarak e, beni fazla çeken ya da az çeken, bir şekilde sıkıntı veren şey ne? İnsanlara neyin şikayetinde bulunuyorum ya da kendime neyin şikayetinde bulunuyorum? Onu bir tespit etme aracı olarak kullanmaya başladım. Benim için önemli bir değişiklik olmuştu.
Bu şuna benziyor. Şimdi eğer kendi merkezimde merkezlenirsem şikayet konuları yaşamımı etkileyen ve benim sorumlu olduğum, onunla ilgili bir şeyler yapmam gereken bir konu halinde oluyor. Ama ben kendi yaşamımın içinde değilsem, yaşamım içinde turist gibiysem, hani düşün yazın bir yere gittin, senin değilsem, yazın bir yere gittin, senin yaşadığın bir yer değil, görüyorsun, ne diyorsun, ya burada da ne saçma bak şunu şöyle yapıyorlar diye şikayet ediyorsun.
Çekim merkezi değilsem yani.
Hani şey, gözlemci bile yani şöyle geçerken gördüğün bir şey şeklinde.
Gözlemci şikayeti ama.
Halbuki gerçek gözlem, ben yaşamımla ilgili bir gözlem yapıyorsam, bu bir şikayet konusuysa, merkezde ben varsam bu sürekliliği olan bir şey demektir. Ben bunu alıp bununla ilgili bir şeyler yapmak durumundayım. Çünkü tekrar olacak, tekrar olacak, sürekli etkisi altındayım.
Bu bir çekim merkezi benim için yani.
Geçerken uğradığım yerde gördüğüm bir şey değil bu. Başkalarının yaşamlarını etkileyen, televizyondaki bir dizide gördüğüm bir konuymuş gibi üzerine yorumlar yaptığım bir şey halinde. Yani insanlar kendi yaşamlarıyla ilgili gözlemleri dışarıdan böyle başkasının hayatıyla ilgili bir gözlem gibi yapıp geçiyorlar. Bunun şikayetini etmek ve duygusuyla, mesela diyelim ki bunun üzüntüsüyle üzülmek olayını, üzüle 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 kendini kahretmeyi kendi merkezinde olmak zannediyor. Halbuki değil. Bu hani kahredici olayların üst üste geldiği bir Kemalettin Tuğcu romanı okumak gibi kendi yaşamına bakmak haline geliyor. Ben eğer gerçekten orada merkezlenirsem, merkezde kendim olduğunu kabul edersem, Zaten onunla aksiyona geçerim. Gerçekten korkan insanın korkmaya vakti olmaz. Çünkü korku tetikler, o korkuya dayalı olarak onunla mücadele mi edeceğim, kaçacağım mı, ne yapacaksam o aksiyonu yaparım. Korkuda yani böyle geçim konusu da hani bir geçim kaygısı, gelecek kaygısı gibi ya. Orada o kendi yaşamımda merkezlenip de o sinyal almadığım için kaygıya dönüştürüp film gibi kafamda oynatıp duruyorum aslında.
Yani aslında o korku, kaygı, işte endişe, stres ya da çeşitli başka yollarla da kendini gösterebilir, şikayet dedik. Ee, bunlar benim çekim merkezlerime dair göstergeler gibi mi oluyor? Merkezde ben varım dediğimde, kendimi konumladığımda beni...
Merkezde ben yoksam bunların hepsi akıntı da beni sürükleyip sağa sola çarpan eden şeyler. Çünkü merkezde yokum ya, sarf malzemesiyim.
Evet.
Öyle bir durumda hiçbir gücü anlamamın çok da bir anlamı yok. Çünkü anlayacağım, kavrayacağım, ona göre eyleme geçeceğim, bir şeyleri dönüştüreceğim, etki edeceğim bir şey yok. Ben akıntıda savrulan bir varlığım. Öyle olduğu zaman bununla ilgili kafa yormanın da anlamı yok. Ama ben kendimi çekim merkezinde düşünürsem bu böyle akıntıda savrulup durup giden bir şey değil. Dönen, çevrim çevrim, tekrar tekrar dönen ve tekrarları olan bir şey. Dolayısıyla artık onu kavramam, değiştirebileceğim anlamına geliyor. Çünkü çekim merkezinde ben varım, ben konumumu farklılaştırabilirim bununla ilgili.
Ee, yani bunu bir roman okur gibi değil de kendi yaşamımdan, ana karakter benim, merkezde ben varım. Beni çeken konular var. Bunlara da gözlemim turist gibi değil, kendi yaşamımda, kendi merkezimde olarak sorunum ne? Bana sıkıntı veren şey ne? Burada geçim konusunu ele alıyoruz. Bu konu ne? Bu konu benim için ne boyutta? Bunu çözümleyebileceğim fırsatlar ne? Bana risk oluşturabilecek durumlar ne? Gibi gibi şeylere bakacağız.
Evet, eğer akışta, akıntıdaysam ne olacağı belli değil. Başıma bir şeyler gelip duruyor.
Savrulabiliyorum.
Sürekli savruluyorum zaten ve sonraki olayla ilgili bir tahmin yapmamın imkanı da yok, anlamı da yok, yapabileceğim bir şey de yok.
Hı hı.
Ama yaşam böyle değil. Ben yaşamımın merkezindeyim aslında. Dolayısıyla geçimle ilgili görmeye, bakmaya başladığımda bana ne oluyor konusu başıma gelen ve rastsal olarak rastgele ard arda gelen şeyler değil. Çevrimlerle tekrar tekrar olan ve benzerleri tekrarlayan şeyler bunlar. Buna, buralardaki örüntüleri görüp o örüntülerle ilgili bir şeyler yapmaya başladığım anda yaşam kalitemi dönüştürecek etkilere başlayabilirim. Yani aslında konuştuğumuz şey çok özü basit bir şey ve gerçekten sonucu etki edecek ilk madde. Eğer hani geçim bağlamında konuşuyoruz onun için. Eğer bir geçim sıkıntısı çekiyorsam, geçim kaygısı çekiyorsam, gelecek kaygısı çekiyorsam, yani şimdi ya da gelecekte geçimimle ilgili sorun hissediyorsam, İşin özünde, merkezde ben varım. Bunun objesi de sübjesi de benim. Yani öznesi de nesnesi de benim. Bundan etkileniyorum. Evet, nesnel yönlerim, nesne olduğum yönler var. Ama bunun üzerinde benim özne olarak da etkilerim var. Merkezde ben varım. Bunu kabul ediyorum dediğimiz anda geçimle ilgili konular çözümlenmeye başlayacak. Ama nasıl çözümleneceğini evet, ikinci videoda diğer çekim merkezleriyle mesafeleri konuşarak derinleştiriyor olacağız.
Diğer çekim merkezlerini inceleyerek.